Türk siyasi tarihine geçen en önemli açıklamalar,
Kadayıfın altının kızarmasını bekleyeceğiz.
yetmiş sente muhtaç bir hazine.
Mahkeme kadıya mülk değil. Hoppala. Evet. Bu ne perhiz, bu ne turşu. Neyi yaptık da ekonomi felç oldu?
Kahrolsun demekle komünizm kahrolmuyor ki.
tartışmalar
Yurt dışındaki işçiler, biz geliriz satarız efendim, satarız.
Satamazsınız beyefendi, satamazsınız.
Gayet rahat satarız.
Lafla satarsınız.
ve ilginç olaylar Bir Zamanlar Seçim'de. Mehmet Başar'ın hazırladığı Bir Zamanlar Seçim her gün T R T Haber'de. T R T'den eşsiz bir çalışma daha. Ortak bir coğrafya dile geliyor. Türk dili ve lehçeleri yepyeni bir sözlükle ses buluyor. T R T Türk Lehçeleri Sözlüğü. Türkiye, Azerbaycan ve Türkmenistan Türkçeleriyle lehçeler nokta com adresinde hizmetinizde.
S G K sağ olsun masraflarımız ödeniyor. Ama nerede ve nasıl tedavi olacağımızı bilmiyoruz.
İlave ücret ödeyip özel hastanelerde tedavi olmak istiyorum. Ama kaç para veririm bilmiyorum. Nereden öğrenebilirim?
Herkes bu soruların cevabını merak ediyor. Hangi hastaneye gidebilirim? Ne kadar ilave ücret öderim? Doktorumu seçebilir miyim? S G K bu soruların cevapları için çok güzel bir internet sitesi hazırladı. Şimdi bu siteye girin ve benzer sorularınızın cevaplarını bulun.
Sağlığınız her şeyden önemli. Onu en iyi şekilde korumalı ve gözetmelisiniz. Hastaneni seç, doktoruna ulaş.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Pazartesi Sendromu programına hoş geldiniz. Ee, bu akşam yine e, Stratejik Düşünce Enstitüsü'nden Murat Yılmaz ve gazeteci yazar Nihal Bengisu Karaca ile birlikte ben Mücahit Küçükyılmaz birlikte gündemi değerlendirmeye çalışacağız. Geçen e, haftanın gündeminde e, yine e, Türkiye elbette bir İskandinav ülkesi değil. Bu nedenle e, yoğun bir e, gündemimiz e, vardı. E, öncelikle e, Ağrı'daki terörist saldırıyla e, başlamak istiyoruz.
Ağrı'da bir aileden sekiz kişinin öldüğü bir e, facia da yaşandı. Ağrı e, hafta sonunda özellikle Türkiye'nin e, gündemindeydi. Peş peşe gelen iki haberle. E, ikinci haber e, on beş saat boyunca e, teröristler ile P K K'lılar ile e, askerlerin e, çatıştığı haberleriydi. Bir takım e, şeyler de, detaylar da ulaştı daha sonrasında. İşte kurtarma e, için giden e, helikopterlerin de kurşun isabet aldığı, onların hatta e, akşam üzeri görüntüleri de e, ulaştı. Bir tarafta işte H D P çevresinin e, iddiaları var. Onlar e, diyorlar ki aslında orada e, sivil halk askerleri kurtarmaya çalıştı. E, ama askerleri kurtarmak için herhangi bir e, T S K tarafından e, girişim olmadı demeye çalışıyorlar. Fakat öbür taraftan biz e, yaklaşık on beş saat süren bir çatışmadan bahsediyoruz. Yani bölgeye şenlik için e, gitmiş insanların on beş saat kadar çatışacak mühimmatı da yanlarında bulunduruyor, bulunduruyor olmaları e, enteresan bir durum. İsterseniz sizinle e, başlayalım Nihal Bengisu Karaca. E, siz her iki tarafında e, argümanları e, birbiriyle çelişecek e, şekildeydi. Birbirinin zıttını söyleyen e, şeylerdi. Bunun üzerinden de e, sanki çözüm süreci yara alıyor gibi gözüküyor. E, seçim öncesi bunları e, neye bağlıyorsunuz, nereye oturtuyorsunuz?
Yani şimdi H D P ve AK Parti e, bu konuda aslında birbirlerini direkt hedef alıyorlar ve iki parti de e, böyle bir çatışmadan muhatabının karlı çıkacağını iddia ediyor. Ama aslında bu noktada ikisi de yanılıyor. Görüntü